Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Burada, otomobil tutkunları için en yeni ve en dikkat çekici araçları tanıtıyor, detaylı analizlerle sizlere en doğru bilgileri sunmaya çalışıyoruz. Otomobillerin tasarımı, teknolojik yenilikleri, performansı ve günlük kullanıma uygunluğu gibi merak ettiğiniz tüm detayları bu kanalda bulabilirsiniz. Japon arabalarının tarihçesi ve küresel başarısı. Japon otomotiv endüstrisi, 20. Yüzyılın başlarında küçük ölçekli üretimle başladı, ancak özellikle 2. Dünya Savaşı sonrası hızla gelişerek küresel çapta büyük bir güç haline geldi. Toyota, Honda, Nissan, Mazda, Subaru ve Mitsubishi gibi markalar, dünya çapında büyük pazar paylarına ulaştı. Japon otomotiv endüstrisinin gelişimi, 1950 ile 1970 arası, Japon üreticiler, Amerikan ve Avrupa otomobil üreticilerinden öğrendikleri teknikleri geliştirerek rekabete girdi. 1980'ler, Toyota ve Honda gibi markalar, ABD ve Avrupa pazarında büyük başarı elde etti. Toyota Corolla ve Honda Civic gibi modeller, yakıt verimliliği ve dayanıklılığıyla dikkat çekti. 1990'lar ve 2000'ler, Japon otomobilleri, hibrit teknolojiler ve güvenlik sistemleriyle öne çıkmaya başladı. Toyota Prius, dünyada seri üretime geçen ilk hibrit otomobil olarak büyük yankı uyandırdı. Günümüz elektrikli araç teknolojilerine büyük yatırımlar yapan Japon markaları, hala dünya otomotiv pazarının en büyük oyuncularından biri konumunda. Bugün Japon otomotiv endüstrisi, kalite, dayanıklılık ve yenilikçi teknolojileriyle global pazarda büyük bir güven kazanmış durumdadır. 2. Japon arabalarının mühendislik felsefesi. Japon otomobil üreticileri, Kaizen, sürekli iyileştirme felsefesine dayanarak üretim yapar. Bu yaklaşım, araçların hem verimli hem de uzun ömürlü olmasını sağlar. Japon mühendislik felsefesinin temel ilkeleri: Basit ve sağlam tasarım, karmaşık teknolojiler yerine, dayanıklılığı ön planda tutan motor ve şanzıman sistemleri kullanılır. Yakıt verimliliği, hem benzinli hem de hibrit motorlar, düşük yakıt tüketimi sağlamak için optimize edilmiştir. Güvenlik ve sürücü odaklılık, Japon markaları, sürücü konforunu ve güvenliğini artıran teknolojilere büyük yatırımlar yapar. Uzun ömürlü malzemeler, Japon araçlarında kullanılan motor, şanzıman ve iç malzemeler, uzun süreli kullanıma dayanacak şekilde üretilir.
Bu mühendislik anlayışı sayesinde Japon otomobilleri, kullanıcılarına uzun yıllar boyunca sorunsuz ve ekonomik bir sürüş deneyimi sunar. Japon arabalarının dayanıklılığı ve uzun ömürlülüğü. Japon otomobilleri, dayanıklılıkları ve uzun ömürlü motorları ile tanınır. Toyota, Honda, Subaru ve Mazda gibi markalar, mühendislik kalitesi ve sağlamlığı sayesinde milyon kilometreyi aşabilen motorlar üretmiştir. Dayanıklılığı sağlayan faktörler: Yüksek üretim kalitesi, Japon üreticiler, titiz kalite kontrol süreçleri ile araçlarının sağlam olmasını garanti eder. Sade ve sağlam motor tasarımları, turbo gibi karmaşık bileşenlerden kaçınıp, daha basit ve uzun ömürlü motorlar kullanırlar. Düzenli bakım ve düşük arıza oranları, Japon arabaları, düzenli bakımları yapıldığında çok az arıza çıkarır ve uzun yıllar sorunsuz kullanılabilir. İklim ve yol şartlarına uyum, hem aşırı sıcak hem de soğuk iklimlerde sorunsuz çalışabilen motor teknolojilerine sahiptirler. Bu nedenle Japon arabaları taksi, filo araçları ve uzun yol kullanıcıları için ideal bir tercihtir. 4. Japon arabalarında yakıt ekonomisi. Japon otomobilleri, düşük yakıt tüketimi ile ünlüdür. Özellikle Toyota, Honda ve Mazda gibi markalar, yakıt tasarrufu sağlayan motor teknolojileri geliştirerek uzun vadede ekonomik sürüş imkanı sunar. Yakıt ekonomisini sağlayan faktörler: Hafif yapı, Japon arabaları, gereksiz ağırlıktan kaçınarak daha az yakıt tüketir. Verimli motorlar, atmosferik motorlar ve hibrit sistemler, düşük yakıt tüketimi sağlar. CVT şanzıman, geleneksel otomatik şanzımanlara kıyasla daha ekonomik bir sürüş sunar. Aerodinamik tasarım, daha düşük hava direnci, yakıt tüketimini azaltır. Örneğin, Toyota Prius, Honda Insight ve Mazda 2 gibi modeller, sınıfının en düşük yakıt tüketimine sahip araçları arasındadır. 5. Japon arabalarının güvenlik özellikleri. Japon markaları, son yıllarda güvenlik teknolojileri konusunda büyük ilerleme kaydetmiştir. Öne çıkan güvenlik sistemleri: Toyota Safety Sense TSS, çarpışma önleme sistemi, adaptif hız sabitleyici ve şerit takip asistanı içerir. Honda Sensing, şehir içi otomatik frenleme, şerit takip sistemi ve kör nokta uyarı sistemi gibi özellikler sunar. Subaru EyeSight, Subaru'nun çift kamerayla çalışan gelişmiş sürücü destek sistemidir. Japon otomobilleri, güvenlik testlerinden genellikle yüksek puanlar alır ve Euro NCAP, IIHS gibi kuruluşlardan 5 yıldız derecelendirme kazanır.
6. Japon arabalarının bakım maliyetleri ve ikinci el değeri. Japon otomobilleri, düşük bakım maliyetleri ve yüksek ikinci el değeri ile dikkat çeker. Düşük bakım maliyetleri, yedek parçalar ucuz ve yaygındır. Servis ve tamir masrafları Alman otomobillerine göre daha düşüktür. Elektronik sistemleri az olduğu için arıza ihtimali daha düşüktür. Yüksek ikinci el değeri. Toyota ve Honda gibi markalar, ikinci elde hızlı satılır. Dayanıklı ve az yakıt tüketen araçlar oldukları için değer kayıpları azdır. Özellikle Corolla, Civic ve RAV4 gibi modeller ikinci elde en çok tercih edilen araçlardır. Sonuç, Japon arabaları neden tercih edilir? Japon arabaları, dayanıklılığı, düşük yakıt tüketimi, düşük bakım maliyetleri ve yüksek ikinci el değeri sayesinde uzun ömürlü ve ekonomik bir otomobil isteyenler için en iyi seçeneklerden biridir. Japon arabalarının artıları: yüksek dayanıklılık ve uzun motor ömrü, düşük bakım maliyetleri, yüksek yakıt verimliliği, güçlü ikinci el piyasası, güvenlik sistemlerinde büyük ilerleme. Eğer uzun vadede sorunsuz, ekonomik ve güvenilir bir otomobil arıyor.